Yeni gelen yasaklardan sonra bu hafta sonu İstanbul'da yapacak bir şey bulamadık. Eda'nın canı künefe çekmişti. Künefe nerede yenir?
Hatay'da.
O zaman biz bir Hatay turu yapmayalım mı bu hafta sonu?
Tur gibi değil tabii ki, yani birçok yer kapalı olduğu için bir tur olmayacak ama oradan künefe yiyebiliriz.
Aynen. Hem künefe hem de biraz et yiyelim.
Et yeriz. Gitmişken ablamı görürüz, onun yanında kalırız. Bebişi de görürüz.
Ondan sonra oranın hakkında yorumlarımızı sizinle paylaşırız.
Hatay çok uzak olduğu için tabii ki uçakla gideceğiz. Uçakta alınan önlemleri de sizlerle paylaşacağız.
Bilin bakalım nereye geldik?
Havalimanına geldik. Çok üşüyoruz. Güneş var ama soğuk şu anda. Ben çok üşüdüm.
Eda'nın canı künefe çeker. Eda'nın canı künefe çeker de biz gitmez miyiz? Hadi.
Evet.
Hadi bakalım.
Bavulumuz da hazır. Hazırlandık, gidiyoruz.
Havalimanının ilk güvenlik kontrolünden geçtik. Hem güvenlik kontrollerini size anlatacağız hem de buranın yoğunluk durumunu göstereceğiz.
İki tane maske takalım mı?
Alınan takalım.
Aynen.
Alınan önlemleri de göstereceğiz size. Şimdi biraz etrafı gösteriyorum. Yoğunluğa siz karar verin.
Her şeyi biz kendimiz mi yapıyoruz ya?
Vallahi öyle galiba.
Baksana, her şeyi kendin yapıyorsun.
Bunu uçağa sen koy istersen Eda.
Ay, uçağı da ben koyayım istersen. Götüreyim ben yerleştireyim.
<laughs> Uçuşa bir saat var. Sanırım bir kahve içmemiz lazım önce. İkinci kontrolden de geçtik. Şimdi kapıya doğru gidiyoruz. Kışın var ya, havalimanına gelmek ne kadar zor ya. Üstünü çıkar, onu çıkar, bunu çıkar. Bir de Eda'ya baksanıza.
Evet, botunu çıkar, şunu çıkar, bunu çıkar. Yeter ya.
Eda kaç kişi uçacak sence?
Hiç bilmiyorum ama hala bitmedi yani giden insanlar.
Bakalım. Tam binerken de yağmur başladı. Eda'nın en sevdiği havalar.
En korktuğum havalar değil mi?
Eda'nın 2-3 günlük hazırladığı bavula bakar mısınız? Sadece hafta sonu burada olacağız ve kocaman bir valiz. Bir de bana bakar mısınız? Bir tane sırt çantası. Fazla bile. Şu an Adana'ya indik. Buradan da Hatay'a geçeceğiz.
Senin canın künefe çekmişti değil mi?
Evet. Bak eniştemi künefe aldırtmaya getirdim.
Al.
<laughs>
<laughs> Pandemiden dolayı oturup yiyemiyoruz maalesef. Künefeyi aldık. Şimdi evde yiyeceğiz. Bir de buraya Hatay'a gelmişiz. Bir de dürüm yenmez mi?
Evet, dürüm de alıyoruz. Onu da evde yiyeceğiz. Çünkü oturmak yasak.
Aynen maalesef. Bu dönemde böyle.
Gel gel.
Abilerim kolay gelsin.
Sağ olasın. Bana bir çekip böyle.
Bu bizim Mustafa ustamız, baş ustamız. Dünyanın en kaliteli, en hızlı ustası. Dünyada bunun bir eşi benzeri yok.
Tam yerindeyiz o zaman yani.
Abi iki porsiyon Adana paket at.
Kesinlikle en hızlı ve en başarılı ustası.
Hadi bakalım ustam, yap şovunu.
Bu da Nuri ustamız, kıyma saplama ustası. Bu da profesyonel.
Al abi bir Adana paket ol.
Saniyede bir şiş saplıyor. Saniyede. Saniye tut.
Hadi, hadi ustam, sendeyiz.
2 saniyede bir şiş saplayacağım.
Hayır abi bende.
1, 2.
Buyur abi bende. Bir bastım var Faik abi.
Bitti olay.
<laughs>
Tamam gönderin Faik abi, baş tacı. Tamam abi.
Profesyonel yani.
Abi tamam. Bir bastımız var değil mi?
Var abi.
Külbastı var.
Tamam baş tacı abi tamam.
Bu Ramazan Usta.
Abi Efe Kuyumculuğu sahibine iki tane külbastı paket.
Doğrama ustası.
O külbastıyı getirin oradan.
Tamam abi.
Külbastıyı mı? Yapayım.
Salata ustası bu Ramazan Pişkin. Bunun kadar hızlı bıçak kullanan kimse yok. Varsa çıksın. Odur meydan.
Çıksın karşılaşsın ha. <laughs>
İki bastı.
Şurada yeni. Bak şurayı aç bakayım.
Şu Ziya'nın dürümlerini sarsana.
Özellik var mı?
Evet, şimdi çarşıdan geliyoruz. Ben tabii ki en sevdiğim künefeyi aldım elime. Onun dışında kebap aldık. O da Batuhan'da şu anda. Kebap dışında tabii başka şeyler de <laughs> aldık. Sumaktır. Bir de ne almıştık? Osmanlı kahvesi aldık.
Aynen.
Onları şimdi eve taşıyoruz. Birazdan kebap yediğimiz ve künefe yediğimiz videolar da gelecek.
Bu gördüğünüz masa toplamda 170 TL tuttu. Üf, şu güzelliğe bakar mısın be?
Benimki göster.
Bak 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 bak. Adana Havalimanı'ndayız. Şimdi buradan dönüşümüz başlıyor İstanbul'a. Sabiha Gökçen Havalimanı'nda bagajımızı kendimiz kontrol edip yani kilosunu falan ayarlayıp biz gönderiyorduk. Burada yine eski usul güvenlikler bu işlemi yapıyor. Onun dışında önlemler aynı. Sadece burası daha sakin tabii ki. Eda, biz bir tane uçağa gidiyoruz ama o uçak mı sence? Bence bir deli gidiyor.
Odur herhalde. <laughs>
Bakın önden bir tane deli gidiyor. Herkes onun peşine takıldı şu an. Biz de aynı şekilde. İstanbul'a dönüş başladı. Evet arkadaşlar, Hatay'dan döndük. Künefemizi yedik, etimizi yedik. Çok güzeldi. Yani bu Hatay'a ikinci kez gidişimiz ve her gittiğimizde de et porsiyonlarının sayısı gitgide artıyor. Ve zaten çok ucuz.
Ben de artmıyor.
12'de de ben yiyorum.
Ben de artmıyor. O bir gidiyor bir alıyor, sonra 1,5 alıyor, sonra iki alıyor. Yani bir sonraki 2,5-3 falan alacak herhalde.
<laughs> Çünkü çok güzel ve İstanbul'a göre çok ucuz. Yani size gösterdiğimiz masa toplamda 170 lira tuttu gerçekten. Yani mutlaka gidip et ve künefe yemenizi öneriyoruz. Biz künefeyi ve eti nereden aldığımızı size de gösterdik ama maalesef oturarak yiyemiyoruz şu anki pandemi kısıtlamalarından dolayı. Ama hani oradaki ustalarla konuşmaya çalıştık sizin için. Eğer siz de gidip Hatay'a önereceğiniz bir yer varsa mutlaka yorum kısmında bize belirtirseniz biz de bir sonraki gidişimizde sizin önerdiğiniz yerlere biz de gidip deneyebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.